Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber soğuk kahve yapıyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Tam şurada e, Nescafe ve şey var. Zaten yaklaştırınca anlarsınız. Şunlar. Durun göstereyim. Nescafe Gold ve bu da aleti. Şimdi bunlar burada kalıyor. Siz beni hemen iki saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim, şeker aldım. Şimdi şekerimiz burada. Burada. Şimdi durun, size de birazcık göstereceğim. Şimdi süt alıp geliyorum. Evet, sütü de aldık. Şimdi süt bu arada bir litrelik olacak. Şimdi şuradan kaşık alacağım. Evet, kaşığımı da aldım. Şimdi bu burada kalacak. Şunu bir şuradan çıkaralım. Nescafe Gold'umuzu da aldık. Döküyoruz. Yeterli. Size de göstereyim. Neyse, gördünüz zaten. Şimdi şekerimizi aldık. Bir dakika, şeker hep kamerayı. Şimdi bu büyük kaşığımızla şeker alıyoruz. Şu yeterli olacaktır. Ve çok azıcık daha. Yeterli. Şimdi şekerimizi yine şöyle böyle bir görüntüsü olacak. Sonra sütümüzü alıyoruz. Döküyoruz. Ve bu kadar yeterli. Ben kendime bir daha hiç uğraşmayayım diye bu şekilde yapıyorum. Şimdi de küçük kaşığımızla karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra neden hala içinden Nescafe var demeyin. Çünkü o karıştırınca da öyle. Bakın benimkinde de var. Gösteremiyorum şu an. Var. Ee, şimdi şu aleti alıp koyuyoruz içine. Böyle. Şimdi köpük yapmaya başlıyoruz. Biraz hızlı. Ben şu an çok yavaşım. Ama aslında hızlı yapılıyor. Benim için yeterli. Çünkü nasılsa süt de koyduğumuzda üstüne köpürecek. Yeter. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Şimdi bardak alacağız. Bir dakika.
Şimdi büyük bir bardak alalım. Şu boyda yeterlidir. Aşağı indim. Şimdi bir tane de pipet alalım. Çünkü pipet almazsak acı olabilir. Ve pipetimizi de aldık. Şimdi gördüğünüz gibi bunu bardağımızın içine döküyoruz. Hiç köpük olmadı mı diyorsunuz? O zaman çok azıcık, benim gibi yaptıysanız çok azıcık süt dökün ve bu süt yeterli olacaktır. Şimdi pipetimizi koymadan önce bu kaşıkla karıştırmaya devam ediyoruz. Ya böyle tam altına kadar sokarsak güzel olur. Biraz kirlenebilir ama neyse. Kaşıkla denediğimiz için çok kötü. Gerçekten kötü. Şimdi toplama zamanı. Ha pardon, toplamadan önce pipetle sokuyoruz. Pipeti aldık. Koyduk. Şimdi çöpümüzü attık. Önce Nescafe Gold'umu ve sütümü koyacağım. Şimdi kaşıklarımı bunun içine koyacağım. Ve bu da yanında. Şimdi de şekerim var. Videoyu bir dakika durdur. Evet arkadaşlar, her şeyi toparladık. Şimdi içme zamanı. Çok şekerli olmuş ama tadı müthiş. Eğer siz de benim gibi bir şey yapmak istiyor, böyle soğuk kahve yapmak istiyorsanız kanalıma beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve izlemeyi unutmayın. Bay bay.